Isparta'nın Yalvaç ilçesindeki halı fabrikasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin yabancı devlet adamlarının karşılandığı salonun koridoruna serilmek için özel olarak sipariş edilen on altı metrekarelik halı üretildi.
Şu an final çalışmalarında halının yüzeyini kırkım yapıyoruz.
Firma daha önce Tunus, Katar, Suudi Arabistan ve A B D gibi ülkelere halı ihracatının yanında Türk Hava Yolları ile büyük camiler için halı üretimi yapmıştı. Çankaya ve Tarabya köşklerinin halıları da bu firma tarafından üretilmişti. Cumhurbaşkanlığı Sarayı için üretilen halı turkuaz renginde, kenarları kahverengi çerçeveli.
Kırkımla düzeltme yapıyoruz.
iki nokta on beş metre en, yedi buçuk metre uzunluğunda toplam on altı metrekarelik halı iki haftalık mesai sonrası Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne teslim edildi. Fabrika yetkilileri ürettikleri halıların metrekare birim fiyatının yüz bin ile bir milyon lira arasında değiştiğini söyledi.